Ben 1989-90 yıllarında askerliğimi yaptım. 487. Ulaştırma Hafif Oto Taburu'nda eğitici asteğmendim. Ve bize bir sürü bilgiler geliyordu. Bu arada basından da tabii bir sürü bilgileri takip ediyorduk. Biyolojik silah olduğu, bu biyolojik silahın etkilerinin Ankara'ya kadar hissedileceği hep bahsediliyordu. 5 Ocak 1991'de de ben Milwaukee'ye ayağımı bastım. Çok karlı bir gündü. İnanılmaz zor koşullarda kalacağım yere ulaştım. CNN International'dan canlı savaş seyrediyordum. Bu inanılmaz bir şeydi. Her taraf savaş, her yerde bir başka haber. İsrail televizyonları vatandaşlarına sürekli sığınaklara inmeyin, biyolojik silah sığınaklarda insanları öldürür, çatı katlarına çıkın diyordu. Her vatandaşına birer tane bayağı bildiğiniz savaşta kullanılacak maskelerden dağıtıyordu. Tabii Türkiye'de bunların hiçbiri yok. Hiçbir şekilde de aileme böyle telefonla uğraşabiliyorum ama her seferinde de yok canım burada bir şeyler yaşanmıyor diyor ama ben endişe ediyordum. Tabii bu endişemin sonucunda da bir sürü insan bana işte mektupla, telefonla, değişik vasıtalarla sağ olsunlar benim endişemi gidermek ve birazcık da yalnızlığımı alabilmek için benimle irtibata geçiyorlardı. Güzeldi ama hani mektuplara tek tek cevap verebilmek, telefonlarla uzunca bir müddet konuşmak okul hayatımda birlikte gittiği için zor olmaya başlamıştı. 1992 yılında kız kardeşim de Milwaukee'ye benim yanıma geldi. Bu mektuplara cevap vermeyi bir şekilde çözmek istedim. Onun için de Gazel isminde bir mektup gazete diye bir şey yayınlamaya başladım. Niye Gazel? Öncelikle ben St. Louis Cardinals basketbol takımının kuşunu örnek veya simge olarak almak istemiştim ama onun ismi Gazel değilmiş. Ben yanlış hatırlıyormuşum. Gazel aslında ceylan. Bu ikisi de olmayınca sonradan aklıma ya dedim ben hariçten gazel okuyorum zaten. Hariçten gazel okuduğuma göre bu Gazel gazetesini de göndermeye başladım yakınlarıma. Bizden haberler veriyordum. İşte kimlerin mektup attığını, kimlere ne cevap verebildiğimi, işte ne bileyim değişik değişik Milwaukee'den haberler iletiyordum. Şimdi efendim bundan sonra yapacağım bir takım programlarda ben de hariçten gazel okuyacağım. Birazdan şu da herhalde Serkan Gazel'in logosunu koyacak. Birkaç program gerçekten hariçten gazel okumak istiyorum.